Merhabalar arkadaşlar. Mükemmel bir kitap olan Bilgi Sarmal'dan test altı gerçek sayıları çözmeye başlayalım. İlk sorudan yine başlayalım. Arkadaşlar burada diyor ki işlem önceliği dikkate alınmadan, bu cümle önemli. Yukarıda verilen diyagramdaki sayılarla istenilen işlemler sırasıyla soldan sağa doğru yapılmasıyla x sayısı, sırasıyla sağdan sola doğru yapıldığında ise y sayısı elde ediliyormuş. Yani şunu mu diyor bana? Soldan sağa doğru x sayısı elde ediliyorsa x eşittir. Bakın beş artı üç çarpı iki eksi dört bölü on iki. İşlem önceliğini dikkate alma diyor. beş artı üç kaç yaptı? sekiz. sekiz kere ikiden ne geldi? on altı. on altıdan dört çıktı, ne geldi? on iki. E on ikiyi on ikiye böldüğümde ne geldi arkadaşlar? bir geldi. Doğru mu? O zaman ben diyorum ki x sayısı kesinlikle bir olacaktır. Peki bir de y sayısını yapalım arkadaşlar. Şimdi bu sefer y için ne diyordu bana? S- sağdan sola doğru diyor. Bakın sağdan sola doğru. O zaman yazalım. Şimdi on iki bölü dört eksi iki çarpı üç artı beş. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi burayı toparlayalım. Y eşittir. on ikiyi dörde böldüm. on ikiyi dörde böldüm. üç. E, üçten ikiyi çıkarttım. bir. bir ile üçü çarptım. üç. E, üç ile de beşi toplarsak ne geldi arkadaşlar? sekiz. O zaman y sayımız da sekize eşit olacak. E, benden x artı y istiyordu. E arkadaşlar sekiz artı birden de cevabımız dokuz olacaktır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi geldik soru ikiye. E arkadaşlar uzunlukları yirmi iki, on yedi, on bir olan diyor. Hatta biraz daha büyüteyim daha iyi görün. Bakın ilk cetvelim yirmi iki santim, ikincisi on yedi santim, üçüncüsü on bir santim. Aşağıdaki konumlandırılıyor. X'in kaç olduğunu söylüyor. E arkadaşlar üst üste konumlama yapmış. Bakın sıfırdan on beşe kadar aldığı için ben şuradaki kısmın on beş birim olduğunu söyleyebilirim. Doğru mu? on beş santim. Peki diğer cetvele bakın. on yedi santim ama sıfırdan on ikiye kadar şurada bir parçalama olmuş. Oğlum yani üzerine cetvel gelmiş. O zaman ben burayı alayım. Burası da kaç santim? on iki santim. Geriye kalan kısmın arkadaşlar bakın sıfırdan on bire kadar olduğu için on bir santim alırım. Doğru mudur? E buradaki üçünün toplamı bana kimi verecek arkadaşlar? X, x'i vermeyecek mi? O zaman x eşittir diyorum. on beş artı on iki artı on bir dersem x eşittir buradan kaç gelecektir? otuz sekiz gelecektir. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar genellikle şekilli soruları sormayı seviyor Ö S Y M. Şimdi sarı, mavi ve pembe renkli düzgün altıgenler kullanılarak belirli bir kurala göre oluşturulmuş. Yukarıdaki süslemede sarı ve pembe renkli altıgenlerin sayıları toplamının seksen iki olduğunu söylüyor. Sadece sarı ile pembenin toplamı demiş değil mi? Şimdi arkadaşlar bunlar nasıl tekrar ediyor? Önce onu bulmaya çalışalım. Bakın.
Buradan başlamış. Sonra yukarı çıkmış. Sonra aşağıymış. Aşağıymış. Tekrardan bakın aynı yere gelmiş. Doğru mu? E daha sonra yine bakın yukarı çıkmış, aşağıymış, aşağı, sonra tekrardan yukarı. Yani ben şunu diyebilir miyim o zaman? Bu ifadenin, yani pembenin sürekli tekrar ettiği yer tam buradaki kısım değil mi arkadaşlar? Bakın aşağı indi. Bakın tekrar aşağı inecek. Bu şekilde gidecek. Peki buradan kestim. Bakın arkadaşlar en sağ taraftakine bakalım şimdi. Bakın aşağı inmiş inmiş inmiş. Sonra yukarı çıkmış. Yani şu baştaki ifade buraya tekrardan gelmiş. O zaman ben tekrardan kısım burada bitecek ve sonradan da bu ifadenin bir parçasını gelmiş buraya yapıştırmış. Doğru mudur? Buraya kadar sıkıntı var mı? E şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum. E pembeye baktığımda dörtte bir tekrar ediyor. E sarıya baktığımda da dörtte bir tekrar ediyor. Doğru mudur? O zaman şuradaki pembe ile sarıyı toplarsam ilk ifade kaç tane olacaktır toplamda? sekiz tane olmayacak mı? Doğru mudur arkadaşlar? E, toplam seksen iki olacaktı. Bakın en sondaki pembe ile sarıyı ben çıkartırsam bir artı birden iki çıktı. seksen iki eksi ikiden seksen yaptı. E arkadaşlar ilk tekrarıma bakın, bakın dörtte bir tekrar diyor ya her ikisi. dört dört sekiz yapmış diye burası. E o zaman burada sekiz tane sarı ve pembe toplamı var. E burada da sekiz olacak. Diğerinde de sekiz olacak. E kaç defa tekrar yapmış onu bulalım. E toplam seksen tane olmalıydı. O zaman sekize böldüm. Demek ki arkadaşlar bu şekilde on tane tekrarım olacaktır. Ve en sonunda da şu bir tane sütunumuz fazladan olacak. Doğru mudur? E maviye baktığımda arkadaşlar birinci tekrarda bir, iki, üç, dört, beş tane mavi yok mu? E on tekrarım olacağına göre o zaman beş çarpı on dedim. E arkadaşlar en sonunda bir sütunum daha var. Buradan da artı bir geleceği için toplam elli bir olacaktır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi ikincisi de şu olsun. Bu birinci yol olsun diyelim. Silelim burayı. Şimdi ikincide de şöyle yapalım arkadaşlar. Yine aynı mantıkta keseceğim yer burası olsun. Yine dörtte birdi. Şurada da bitirmiştik. Doğru mudur? Şimdi ben diyorum ki sadece bir tanesi mesela pembeden gitmeye çalışalım. Şimdi burada dört tane pembemiz var. Doğru mudur? Bu şekilde dörder dörder gidecek. Şimdi arkadaşlar ben şunu diyorum. Buradaki madem pembe ile sarının toplamı seksen iki ise pembe ve sarıdan da eşit adette varsa o zaman ben seksen ikiyi ikiye böldüm. kırk bir tane pembe, kırk bir tane de mavi olması lazım. Doğru mu? Peki arkadaşlar en sondaki pembeyi çıkartalım. kırk bir eksi bir dersem kaç yaptı? kırk yapmadı mı? Demek ki burada bu şekilde dörtlü dörtlü aldığımda kırk tane pembe olacak. E kaç tane dörtlü var bu şekilde? kırkı dörde böldüm. on. Demek ki on defa bu şekilde tekrarımız varmış. E arkadaşlar on defaya tekrar varsa her bir tekrarda da beş mavi varsa o zaman beş çarpı on tane dedim. beş çarpı ondan elli dedim. Bir de arkadaşlar sonda bir tane mavimiz daha olduğu için elli artı birden yine elli bir olacaktır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Geldik diğer sorumuza. Soru dört.
Şimdi arkadaşlar iki tane kardeş varmış. Kendi aralarında sadece el parmaklarını kullanarak aşağıdaki kurallara göre bir işlem uygulayacaklarmış. Ee, bana şunu söylüyor. Aralarında boşluk olmayan parmaklarda yazılı olan sayılar çarpılacak diyor. Bakın yani örnekte vermiş. Bakın yan yana olanları çarpmış. Aralarında boşluk olan parmaklar da varsa çarpma işlemi yapıldıktan sonraki sayılarla toplanır diyor. Yani şunu demek istiyor. Eğer diyor boşluklu parmakların varsa direkt topla diyor. Bakın buradaki gibi. Eğer diyor bitişik parmak varsa önce bitişik parmağı çarpım durumunda yaz. Bulduğun sonucu da ayrık olan parmaklarla gel tekrardan topla diyor. E o zaman geldik arkadaşlar buraya. Kardeşini bakkala on altı tane yumurta alması için gönderen bir abi yumurta sayısını göstermek için elini aşağıdakilerden hangisi gibi gösterir? Şimdi bakalım. Bitişik olan arkadaşlar burası olduğuna göre üç kere iki altı, altı kere ikiden on iki burada. Doğru mudur? Arkadaşlar burası o zaman on iki artı beş ile bir de ayrık olduğu için toplarsak burayı kaç yapacaktır? on sekiz. E on altı demişti, A şıkkı gitti. Arkadaşlar bitişik olan parmağı çarptım. beş kere birden beş yaptı. E burada da ayrık olanlar altı, üç, üç, beş olduğuna göre altı, altı, on iki, beş daha on yedi yapar. E arkadaşlar bu da gitti. E bakın bitişik olan parmakları çarpım durumunda yazıyorum. iki kere bir, iki, dört ile çarptık sekiz. sekiz kere beşten kırk yaptı. E arkadaşlar üç ile toplarsam kırk artı üçten kırk üç yapar. O zaman bu da gitti. Şuraya bakalım. Bakın bitişik vermiş. Bakın bu ikisini de bitişik vermiş. O zaman beş ayrık artı dedim. üç ile bir bitişik olduğu için çarptım. üç oldu. iki ile dört bitişik olduğu için çarptım. sekiz oldu. E arkadaşlar burası da sekiz artı sekizden kaç yapacaktır? on altı yapacaktır. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Tamam mı arkadaşlar? E isteyen varsa bunu da yapabilir. E burada dört var, üç var. iki ile beş yan yana olduğu için çarptım on artı bir oldu mu? E burası da kaç yaptı arkadaşlar? on sekiz yaptı. Yani E şıkkımız da gidecektir. Tamam mıdır? Geldik diğer soruya. Şimdi arkadaşlar beşinci soruda buradaki A B sayısının alacağı en büyük değeri soruyor. Bir kere ben önce bir içler dışlar çarpımı yapabilirim. Arkadaşlar A B C artı yetmiş iki eşittir on bir çarpı A B sayısı olacak. Doğru mu? Şimdi buranın açılımını çözümlemesini yapalım. üç basamaklı olduğu için yüz A artı on B artı bir C artı yetmiş iki eşittir. Arkadaşlar buradaki A B iki basamaklı sayı dediğim şey on A artı B demek değil mi? E bunu on bir ile çarparsam, dağıtırsam on biri yüz on A artı on bir B olacak. Doğru mudur? Şimdi ben diyorum ki şu yüz A'yı bu tarafa, on B'yi bu tarafa atalım. O zaman sol taraf şöyle oldu. yetmiş iki artı C eşittir. Arkadaşlar yüz on A'dan yüz A'yı çıkarttım. on tane A kaldı. Şuradan. on B'yi de bu tarafa atarsam on bir B'den çıkarırsam bir tane de ne kaldı? B mi kaldı? Buraya kadar sıkıntı yok diye inanıyorum. Şimdi geldik şuna. A B sayısından büyük değerini istiyor.
E arkadaşlar ben diyorum ki şimdi ben burada A'yı elimden geldiği kadar büyük tutmam lazım. Doğru mu? Şu anda burada yetmiş iki varken ben A'yı yedi verebilirim. Ama sekiz de verebilirim. Neden? Çünkü sekiz verdiğinde burası seksen yapar. Arkadaşlar ben C'ye sekiz ya da dokuz verdiğim zaman seksenli bir sayı elde etmiş oluyorum. Gördük mü? O zaman ben burada C'ye en büyük değer dokuz verdim. dokuz eklersem burası seksen bir yapar. O zaman sağ tarafta on çarpı sekizden seksen, bir de B'den gelirse seksen bir oldu. Doğru mudur? E benden A B sayısının en büyük değerini istiyor. E A'mız sekiz, B'miz de bir olduğuna göre cevabımız seksen bir olacaktır. Tamam mıdır arkadaşlar? Beşinci soruyu da hallettiğimize göre şimdi geldik altıncı soruya. Arkadaşlar üç A iki basamaklı bir doğal sayıymış. Bakın burası altmış yedi ile başlayan bir sayı. E, devamı tabii ki de var. otuzlu bir sayıya böleceksin sen ve iki kere olduğunu söylüyor. Yani burası üç çarpı A değil arkadaşlar. otuzlu bir sayı. Belki otuzdur, belki otuz birdir, otuz ikidir, otuz üçtür. Bu şekilde gidecek. En son otuz dokuza kadar. Şimdi altmış yedinin içerisinde otuzlu bir sayıyı düşün. Mesela otuz yazdım. Kaç kere var? iki kere var. Doğru mu? altmış kalan yedidir. O zaman ikiyi bakın sağladı. E arkadaşlar ben buraya otuz da yazabilirim. otuz bir desem altmış yedinin içerisinde yine iki kere vardır. otuz iki desem yine iki kere var, altmış dört olur çünkü. otuz üç dersem altmış altı oldu, yine iki kere var. Arkadaşlar otuz dört dersem altmış yedinin içerisinde otuz dört iki kere değil bir kere vardır. O yüzden otuz dört, otuz beş, otuz dokuz bunları alamazsın. Alacağın değerler senin otuzdan başlar ve otuz üçe kadar gelir. Doğru mudur? E o zaman A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? A'nın alacağı değerler sıfır olur, bir olur, iki olur ve üç olur arkadaşlar. Yani cevabımız dört olacaktır. Geldik soru yediye. Ee, arkadaşlar şimdi pozitif A, B, C tam sayıları ile ilgili olarak iki tane ifade vermiş. Bakın A ile B'yi çarpmış, C'yi eklemiş, sonucun tek. Üçünü topladığında sonucun çift olduğunu söylüyor. Aşağıdaki yargılardan hangilerinin doğru olduğunu söylüyor. Şimdi ben şuraya yazmak istiyorum. A çarpı B artı C eşittir tekmiş. A artı B artı C de çiftmiş. İki tane maddem var. Şimdi ilk maddeye göre bir yorum yapalım. Olur mu arkadaşlar? Ben buraya A dedim, B dedim, C dedim. Şimdi ben varsayayım ki A'ya tek desem. E o zaman dedim ki mesela B'ye de tek dedim. Tekle teki çarptım tek oldu. Tekle neyi toplarsam tek olur. Çifti toplarsam doğru mu? O zaman buranın çift olması lazım. Sonra ben dedim ki A tek olsun dedim. B çift olsun dedim. O zaman çarpımları çift olduğu için çift olur. Çiftle neyi toplarsam tek olacaktır arkadaşlar? Teki, doğru mudur? Devam ettiğim. Ben A'ya bu sefer çift desem, B'ye tek desem yine çarpımları çift oldu. Çift olduğu için toplamların tek olması için C'nin tek olması lazım.
Sonra ben A'ya çift dediğimde B'ye de çift dedim. Çarpımları çift olduğu için topladığımda teki vermesi lazımdı. O zaman buranın tek olması lazım. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi devam edelim. Birinciyi yaptım. Birinci koşulu sağlattık. Şimdi ikinci koşula geldim. Üçünün toplamı çift olacak. Arkadaşlar üçünün toplamı nasıl çift olur bakalım. Tekle teki topladım çift. Çiftle topladım çift. Bakın birincisi sağladı. Tekle teki topladım çift. Çiftle topladım çift sağladı. Bakın yine iki tek bir çift var. Bu da sağlayacak o zaman. Arkadaşlar iki çifti toplarsan çift yapar. Tekle toplarsan tek yapar. Yani bu koşulu sağlamaz. Şimdi aşağıdaki yargılardan hangisi daima doğru diyor. A kesinlikle çift mi arkadaşlar? Bakıyorum hayır tek de buldum ben. O zaman A şıkkı gitti. B'ye bakıyorum. E arkadaşlar B'de bir tane çift var. B'nin tek olduğunu daima söylemiş. Hayır yanlış. C'nin çift olduğunu söylüyor. Bakıyorum C'nin çift olma ihtimali, şey tek olma ihtimali de var. Bu da yanlış. A B C'den yalnızca bir tanesi tek diyor. Bakıyorum. A B C'ye baktığımda bakıyorum iki tek var. iki tek var, iki tek var. E o zaman bu da sağlamadı. A ve B'den en az biri tektir diyor. Bakıyoruz arkadaşlar bakın. En az biri tek mi? Evet. En az biri tek mi? Evet. En az birinin tek olması demek iki de olabilir diyor. Doğru mu? Yani en az bir tanesi tek olacak diyor. Bakıyorum ikisi de tek. O zaman cevabımız daima doğru dediği şık E şıkkı olacaktı. Tamam mı arkadaşlar? Geldiğim soru sekize. Şimdi arkadaşlar sarı üçgene bakın tersten bakıyor. Mavi üçgende yukarı doğru bakıyor. Sarı üçgende ne yapmış? Birden başlamış. Ardışık sayıları yazmış. İçindeki sayıya kadar sayıların çarpımı şeklinde yazmış. Mavide ne yapmış? Birden içindeki sayıyı ardışık şekilde bir, iki, üç yazarak n'e kadar toplamını yazmış. Şimdi ben bu soruya geldiğimde. Ya arkadaşlar bakın mavi üçgen var. Üçgende mavide ne yapıyorduk? Şöyle göstereyim. Mavide birden başlıyordum. iki, üç nokta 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 n dedik mi arkadaşlar? Çarpı. Sarı üçgende ne yapıyorduk? İçindeki sayıyı çarpım durumunda gidiyorduk değil mi? bir çarpı iki çarpı nereye kadar? İçindeki sayıya kadar. üç. Bunu yazdık. Eşittir dedim. Sağ tarafta bakın sarı üçgen olduğu için birden başladım. iki, üç nokta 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 altıya kadar. Doğru mudur? Hatta sayıları yazalım bence. dört çarpı beş. E şimdi arkadaşlar sağ ve sol tarafta bir, iki, üç çarpanı var. Bunlar gitti mi? Şu üç de gitti. E birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki değil mi arkadaşlar? Peki sağ tarafta kim var? dört, beş, altının çarpımı var. Doğru mu? Bunları da çarparsak yüz yirmi mi yaptı? yüz yirminin altında gizli bir var. İçler dışlar yaparsak n çarpı n artı bir eşittir. iki çarpı yüz yirmiden kaç gelecektir? iki yüz kırk mı? Arkadaşlar n n artı bir ardışık sayı olduğuna göre hangi pozitif tam sayıların çarpımı iki yüz kırktır? on beş ile on altı değil mi? O zaman küçük olan n olduğuna göre n'in on beş olduğu zaman n artı bir on altı olur. Çarpımları iki yüz kırkı verecektir. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Geldik soru dokuza. Şimdi arkadaşlar burada otomobiliyle bir otomobil e, şey otoyol tünelinden geçecek olan Ethem Bey tünele giriş yaptıktan bir süre sonra birinci tabelayı, birinci tabelayı gördükten yüz elli metre sonra ise yolun karşı tarafından gelen araçlar için koyulan ikinci tabelayı görmüştür. Buna göre otoyol tünelinin uzunluğu kaç metre? Şimdi arkadaşlar şurası başlangıç yerimiz olsun. Burası da oto, şey, otoyol tünelinin, yani tünelin başlangıcı ve bitişi burası olsun, tamam mı? Şimdi otomobiliyle gitmiş Ethem Bey. Gittikten sonra bir tabela görmüş. Tabela birinci tabelamız bu. Tamam mı arkadaşlar? Şu birinci tabela. Ne kadar mesafe varmış tünele? bin dört yüz on sekiz metre mesafe varmış. Bakın şuraya yazıyorum. bin dört yüz on sekiz metre. Şimdi sağ taraftaki ifadeye geldim. Bu sefer diyor ki adam bana yüz elli metre sonra, bakın birinci tabelayı gördükten yüz elli metre sonra. Şurası yüz elli metre olsun. Bu sefer de ikinci tabelayı görüyormuş. İkinci tabelayı görüyormuş. Bu ikinci tabela ne diyor bana? Ee, ikinci tabelaya bakın, karşı tarafta olduğu için bu da diğer tünelin, yani buradan gelen, sağdan gelen araçların tünele olan mesafesi dört yüz yirmi altı metreymiş. Bakın şurası dört yüz yirmi altı metreymiş. E arkadaşlar benden tünelin mesafesini istiyor. Şimdi bakın ben diyorum ki buranın mesafesini nasıl bulurum? Bakın şurada yüz elli hem bin dört yüz on sekizin içerisinde var hem de dört yüz yirmi altının içerisinde var. Şöyle yapsak olur mu? Ben diyorum ki burası dört yüz yirmi altı, burası bin dört yüz on sekiz. Ben bu ikisini toplasam bin dört yüz on sekiz artı dört yüz yirmi altı dedim. Tamam mı arkadaşlar? Şu sekiz çirkin oldu. Şunu düzelteyim. bin dört yüz on sekiz artı dört yüz yirmi altı. Ama şöyle bir şey var. Arkadaşlar ben bu dört yüz yirmi altıyı sayarken, bin dört yüz on sekiz sayarken yüz elliyi bakın her ikisinin içinde olduğu için iki defa saydım. O yüzden yüz elliyi ne yapmam lazım? Geri çıkartmam lazım. Doğru mudur? E artık işlemimizi yapalım. bin dört yüz on sekize dört yüz yirmi altıyı önce toplayalım arkadaşlar. Kaç yapar? sekiz, altı, on dört elde var bir. Buradan da dört geldi. dört, dört, sekiz, bin sekiz yüz kırk dört. yüz elliyi de çıkartalım arkadaşlar. Kaç kaldı geriye? dört. Buradan dokuz. yediden bir çıktı altı. bin altı yüz doksan dört olacaktır cevap. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi geldim soru ona. Ee, arkadaşlar bakın şu C'yi ben şöyle yazsam olur mu? yedi faktöriyelin karesi demiş ya. yedi faktöriyel çarpı yedi faktöriyel desem. Şimdi bu iki ifadeye bakın. Bakın solda sağda çarpım durumunda faktöriyelli sayılar var. Bu sol taraftaki en küçük olan faktöriyel sayım kaç? Bakın altı faktöriyel, beş faktöriyel, yedi faktöriyel. En küçük olan beş değil mi? Peki en sağ tarafa bakalım şimdi. Sağ tarafta en küçük olan kim arkadaşlar? yedi faktöriyel değil mi? O zaman ben diyorum ki soldaki çarpım durumundakileri beş faktöriyele, sağdakileri yani sekiz faktöriyel, dokuz faktöriyel de yedi faktöriyele benzetelim. Şimdi A'yı tekrardan yazıyorum. Sol tarafı beş faktöriyel yazacaksam altı faktöriyeli ben altı çarpı beş faktöriyel diye yazdım. Sağ tarafı da yedi faktöriyel yapacaktım. Bakın sağında sekiz faktöriyel var. Açarsam o zaman sekiz çarpı yedi faktöriyel diye yazabilirim.
Şimdi geldik B'ye. B'de bakıyorum sol tarafta zaten beş faktöriyel demiştik. Yazdık. Sağ tarafı yedi faktöriyel yapacağım. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel desem olmaz mı? Peki bir de C'yi yapalım aynı şekilde. Arkadaşlar C dediğim ifadeye baktığımda sol tarafı beş faktöriyel yapacaktım. yedi faktöriyelden başlıyor. O zaman yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel desem. E sağ taraf zaten yedi faktöriyel. O zaman direkt yazdım. Doğru mudur? Şimdi arkadaşlar burayı bir toparlayalım. Bakın. Şurada beş faktöriyel ve yedi faktöriyeli yan yana yazdım. Çarpı e arkadaşlar altı ile sekizin çarpımı kaç? kırk sekiz. Doğru mudur? Şimdi B'ye geldim. Yine beş faktöriyel yedi faktöriyel çarpım durumunda yazdım. Arkadaşlar dokuz ile sekiz kaldı ortada. Çarparsam kaç yaptı? yetmiş iki. Sonra altı ile yedi kaldı dışarıda. Bakın yine beş faktöriyel yedi faktöriyeli çarptım. altı kere yediden de kırk iki geldi. E arkadaşlar şu iç ifadeye baktığınızda e hepsinde beş faktöriyel yedi faktöriyel zaten var. O zaman en küçük olan kim olacaktır? kırk iki olan yani C. Sonra kim olacaktır? A. En sonunda da kim olacaktır? B olacaktır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani bizim doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Geldim soru on bire. Şimdi arkadaşlar e, bu soru güzel bir soru. E, birden sekize kadar numaralanmış sekiz tane kart var gördüğünüz gibi. Bu kartların her bir kutuda, yani kutu dediği şey şunlar, A kutusu ve B kutusu. Bunlara eşit sayıda kart gelecekmiş. Yani buradaki sekiz kartın dört tane kartı A'ya gelirken, A kutusuna gelirken dört tane kart da B kutusuna gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi A kutusundaki kartların üzerinde yazan sayıların toplamı B kutusundaki kartların üzerinde yazan sayıların toplamının iki katı. O zaman ben B kutusundaki kartların numaralar toplamına x dersem o zaman A kutusundakilerin toplamına iki x derim. Neden? E çünkü bakın şurada demiştim B kutusundaki kartların üzerine yazan sayıların toplamının iki katı. Peki arkadaşlar bu şu demek değil mi? Buradaki dört kartın toplamı x, buradaki dört kartın toplamı iki x. E bu ikisini ben toplarsam buradaki sekiz kartın toplamı olmaz mı? Peki arkadaşlar şu birden sekize kadar olan sayıların toplamını şurada yapayım. Neydi kuralım? Son sayıyı bir fazlası çarpıp kaça bölür? ikiye mi? Burası da kaç yapar? otuz altı. O zaman burada iki x ve x var. Ben bu adamları toplarsam üç x eşittir otuz altı ise x'in buradan kaç gelecektir arkadaşlar? on iki değil mi? Şimdi geldik şuraya. Ben A kutusunun toplamının iki x olduğunu söylemiştim sayılar toplamı. O zaman yirmi dörttür. B sayısında ise arkadaşlar x olduğu için direkt demek ki dört tane kartın toplamı B'de on iki iken dört tane kartın toplamı A'da yirmi dört olacak. Doğru mu? Şimdi ilk maddemizi yaptık. Geldik ikinci maddeye. A ve B kutularındaki numaraları asal sayı olan kart sayısı eşittir. Arkadaşlar bir kere burada hangileri asal bir bakalım. Şimdi iki var, üç var, beş var, yedi var. Asal bunlar. Geriye kalanlar kim? bir, dört, altı ve sekiz. Doğru mu? Adam diyor ki bana A kutusunda diyor Ve B kutusunda asallar eşit miktarda olsun diyor. Yani iki tane A'ya vereceğim ben bu asallardan. iki tane de B'ye vereceğim. Diğer geriye kalan normallerden de ikisi A'ya giderken ikisi B'ye gidecek. Şimdi arkadaşlar burada sizle bir yorum yapalım. A'nın toplamı yirmi dört. Şimdi ben hangilerini seçebilirim? Mesela ben diyorum ki beş ile yediyi alsam asallardan on iki yapar. Sağ tarafta on ikiyi veren var mı? Evet, dört ile sekiz var. O zaman ben şöyle diyorum A için. Şuraya da B için diyelim. A'ya ben beş, yediyi alırsam on iki. Demek ki sağ taraftan dört, sekiz aldım. on iki de buradan yirmi dört geldi. Doğru mu? Yani A'yı sağlatmış oldum. O zaman B'de on iki olduğu için bakalım geriye kalanlar veriyor mu? E arkadaşlar iki ile üçü demek ki ben B'ye aldım. Geriye ne kaldı buradan? bir ile altı kaldı. bir ile altıyı da buraya yazdım. Bakın gerçekten oldu. iki asal yukarıda, iki asal aşağıda. A'nın toplamı yirmi dört, B'nin toplamı on iki oldu. Doğru mu? Şimdi başka var mı? Bir de ona bakalım. Arkadaşlar ben bakıyorum, diyorum ki üç var, yedi var, toplasam on yapar. Ee, sağ tarafa bakıyorum, on dördü veren var mı? Evet, sekiz, altı, on dört. Güzel. O zaman ben diyorum ki A'da demek ki şu da olabilir. Bakın şuraya şöyle yazalım. Ee, üç ile yediyi bir aldım, on yaptı. on dört daha lazım yirmi dört olması için, doğru mu? O zaman altı ile sekizi yazdım. Gerçekten yirmi dördü verdi. O zaman B'de geriye kalan sayılar oldu. Hangi sayılar? Asallardan iki ve beş kaldı. Diğer sayılardan ise bir ile dört kaldı. E benden istediği şey şu. Aşağıdaki numarası verilen kartlardan hangisi kesinlikle A kutusunda değildir? Şimdi arkadaşlar bakıyorum şıklara. Bakın sekiz, E'deki sekize bakın. Bakın A'da var değil mi sekiz? O zaman gitti. D şıkkındaki altıya bakıyorum. A'da var mı? Evet, bakın burada var altı. Gördük mü? O da gitti. E, A kutusuna baktığımızda arkadaşlar beş var mı? Evet var. Bu da gitti. E, dört var mı? Evet var, gitti. E, ama A'ya ben baktığımda bakın elli yedi, kırk sekiz, otuz yedi, altmış sekiz. Bunların içerisinde iki var mı? Yok. O zaman cevabımız A şıkkı olacaktır. Tamam mıdır arkadaşlar? E, gayet güzel sorulardı. E, İnşallah faydası olmuştur diye düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.